Buyurun Sayın Tarhan.
Bir önceki Sayın Grup Başkan Vekili üslubumla ilgili sataşmada bulundu.
Evet. Buyurun Sayın Tarhan.
İzninizle efendim.
İki dakika söz verin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın, Sayın Milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekili, e, kendi başbakanınızı tanımaktan ve izlemekten acizseniz benim size söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. B, B ifadesi benim kullanabileceğim bir ifade yoktur. Ben orada bir göndermede bulundum ama ama tabii belli bir seviyede olmak gerekiyor bunu anlayabilmek için. Say, Sayın Başbakan, Sayın Başbakan'ın sözlerini olduğu gibi kullandım. Açıp açıp araştırırsanız göreceksiniz. Ama bana bana bir, bir dakika yirmi iki saniye daha süre verdiğiniz için teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Şimdi sözüm yarım kalmıştı aslında. Evet, gerçekten militanım ben. Çok doğru. Mili, çok doğru bir militanım. Siz, siz itiraz eden kadına, darbeciler gibi siz itiraz eden kadına kadın mıdır kız mıdır, kemirgen, beynini, her şeyi söylediniz. O çocuklarla ilgili her şeyi söylediniz. Ve başka beynini başka güçlere değil, değil, hukuka, adalete teslim etmiş namuslu yargıçlara da siz militan dersiniz. Ama yargıçları postacı başı gibi kullanırsınız. Te- talimatlar verirsiniz, tehditler savurtursunuz. Gönderir, tehditler savurtursunuz. Özel işlerinizi çözdürtürsünüz, bunu yaptırırsınız. O dosyalarda başka neler neler olmuştur tahmin ediyorum. Var mı bir diyeceğiniz? Yargı bağımsızlığının, yargıç güvencesinin, hukukun militanıyım. Hırsız olmaktansa, hırsız olmaktansa militan olmayı, hukukun militanı olmayı tercih ediyorum. Sonuna kadar onu tercih ediyorum. Bu ülkenin, bu ülkenin bebeklerini açlıktan, açlıktan, soğuktan öldüren bir ahlaksızlığın, o soygunun, o vurgunun yanında sizin gibi yanında durmaktansa yargının militanıyım. Var mı diyeceğiniz? Var mı diyeceğiniz?